Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hayatta Kalma ikinci bölümden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar abone olun. Abone olun. Unutmayın ve videoya geçelim. Bir saniye arkadaşlar. Evet, geri döndüm. Bugün ne yapacağız? Ev yapacağız. Hadi ev yapalım. Evet arkadaşlar, odun kazıyoruz. Yapalım arkadaşlar. Merhaba köylü. Merhaba. Merhaba. Siz ne yapıyorsunuz? İş yapıyorum, iş. Anladım. Takas etmek istiyor musun? Evet. Bakayım. Param yok maalesef. Tamam, hadi görüşürüz. Tamam, görüşürüz. Hey çiftçi. Efendim. Sen ne yapıyorsun? Bunları yapıyorum. İyi. Ben ev yapacağım aslında. Demir abi. Demir abi. Efendim. Ne yapıyorsun? İyiyim, geziyorum. Niye? Dolaşıyorum. Tamam Demir abi. Nereye ev yapsam acaba? Evet. Kolay gelsin, sağ ol. Nereye ev yapsam? Aa, domuz ne yapıyorum burada, domuzlar. Ben buraya ev yapıyorum. Onu videoda bitince hallederim. Evet, bugün maden yapacağız.
Madene gideceğiz bugün. Şimdi madene gidiyoruz. Maden nerede acaba? Maden, maden de maden. Aha kömür. Kömürü buldum. Burası çok kalsın, sonra ben halledeceğim. Evet. Madene indik. Bakalım madende demir bulacağız mı? Bulduk bile. Aa düştüm. Evet, demir kazalım arkadaşlar.
Demir kazma yapalım. Demir kazma taş yapalım. Bunu kazalım. Demir kazmayı kazalım. Demir kazalım. Demir bu kadar mıydı? Şimdi madene çıkalım. Aa, akşam olmuş. Nereye? Pardon. Yatağı kırdım. Videomuzu bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Abone olun ve hoşça kalın ve bay bay. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın değil mi köylü? Evet, abone olsunlar, abone. Olurlar abone değil mi? Evet, abone olunlar. Lütfen abone olun. Hadi bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.